Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Steal a Brainrot'ta güncellemenin gelmesini bekliyoruz. iki saat bir iki dakika bu bilmiyorum. Çünkü okuma yazmam yok. Birazdan arkadaşım beni arar zaten. Şey için arkadaşlar ne zaman gelecektir ki? Ama birazdan o cifla nadir bir şey çıkacakmış. Bu mu? Bir de bu mu? <laughs> Bunlar mı gelecekti ya? Bir de ilkileri. Arkadaşlar sizi base'imizi tanıtalım. Böyle eşyalar var. Şu yukarı ne almış? Semi. Neyse. Allah. Tamam. Bunlar var. Aa, bu Batu'nun. Benim arkadaşımın. Benim değil. Niye geldi? Benim. Benim e, eventleri mi değişti bunu ya? Yanlış mı olmuşum? Arkadaş neyse. Güncelleme için para kasalım. Arkadaşlar şimdi sizlerle nadir olmuyor, nadir olan şeyleri satmayacağız. Üstünde sadece renk olanı satacağız. Ben biliyorum zaten. Nadir. Oğlum benim base'imde neyle dolu bak, hep rainbow falan bir şey. Astralalitos'u satayım arkadaşlar. Sattım. Şu kalemi de sattım. Arkadaşlar. Dur şu söyleyeceğim, durun ben oyundan çıkalım. Size bir şey söyleyeyim bu aralar. Oyunlarda bir şey oluyor, bak oluyor. Arkadaşlar size, size bir şey söyleyeyim. Kaç dakika kalmış gelmesine. Tamam. Sizlerle biraz da şu oyunu oynayalım. Bir oyun olmuş. Ha, hangi harf yanmıyor mu? Arkadaşlar o yeni gelen event bize geldi beş tane. beş kere aynı eventten gelir mi ya? Şansa bak, sadece eventleri fotoğrafını yapmış. Neyse. Şaka yaptım arkadaşlar. Güzel sans nerede? Bir kere. Oo!
Ne oldu? Önüm kaplandı. O ne lan? Adamda ne var? Oha, ne diyor? Adamda six seven. Oh my god. Ne oluyor? Oha, ne diyor? Bu benim eşya büyüdü deme ya. Rahat dur arkadaş. Rahat. Rahat durmuyor Allah. Arkadaşlar sizlerle bir şey söyleyeceğim. Sizlerle beraber bir boss fight yapalım diyorum. Arkadaşlar şuraya chat'e ismini chat'e ismini yazıyorum. Siz oradan fotoğrafını bakarsınız, yazarsınız. Bu. Gördüğünüz gibi. Ve gelişim sizlerle fotoğrafımızı yapalım. Dur şimdi yapalım. Şu boss fight yapalım. Özel yemlememiz lazım. Boss'umuz bu. Bizler de bosslarda var. Mini bananini geliyor. Korkmaz Mustafa. Derdinde durdu da. Arkadaşlar bazen bu görevler pırlantacılar. Adios amigos. Lan vurun vurun. Ne diyor? Allah orada. Oğlum telefon bitti benim. Lan telefon doldu. <coughs> Arkadaşlar saate bakalım mı? Saat dokuza beş geçer. Akşam Allah randa randa. Ölürüm Türkiye'me, ölürüm Türkiye'me, ölürüm.
Arkadaş bu şimdi hala bir dakika aynı. Arkadaşlar sizlerle beraber şu oyunu da oynayalım belki. Göstereyim. De ama neyse. Çakma değil. Oynayalım mı çakma değil? He? Bence girelim. Ne diyorsunuz? Bakın bunlar geliyor. Şurada server açalım. İnşallah bedavadır. on beş Robux. Server'ın ismi de Atatürk. Saat dokuza beş geçer. Akşam saat dört geçer. Atam gözleri kapamış. Tüm dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana. Atam elden gidiyor. Sandırlar Türk ayağını ata cennet buyurun.
Trallallà, trallallà.
Arkadaşlar güncellemeye gelene kadar sahtesini oynayalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi şurada? Yeşil butonu görmeniz lazım. Tıklayınca direkt giriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyunda her şey bedava. Tung tung sahur tralalayla içine girmiş şekilde geliyor, oyun donuk. Er, a, a, arkadaş, bu ne alaka? Vay buyurdu. Oha ne diyor? Bana brr Patapim pata pata patapim pata pata patapim ba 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 balerina. Oha, Lost Lucky Blocks gelmesi istiyorum. Oha, ne gel? Uy, ne geldi? Hadi. E, Saat dokuzu beş geçe akşam olmaz sonunda. Tabak six seven six seven. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşek. Şuraya siz hepiniz eşek tek yazayım mı? Bana bakacaktın, neden düzeldim ben? Artık yarıldı bu beden, bir cansın kafamın içinde neden? Arkadaşlar durun, Bob spawnlayayım. Spawn bir milyon eve hepsi oldu. Neyse. Şunları koyayım sadece. Arkadaşlar. Oğlum anladım. Güncelleme bir saniyeye düştü. Artık keşke öyle kalsa ya. Arkadaş. Nadirlerden yalayım mı? Tikrolini frutto kedi tralalero trala kaput. Bakın. Bakın seçtiğim eventlerle gelen bu. Arkadaşlar şimdi e, ne, ne yapacaktık? Bakalım sen doğru mu? Düşmüş. Arkadaşlar geçen gün ben Grow a Garden'ın güncellemesini izlemiştim. Orada yeşil adamlar vardı. Onlar neydi ya? Dur. Ben... Aha bir dakikaya düşmüş. Dur, arkadaşım oyunda mı? Ben ismini yazayım. Hup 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 hup. İsmini oyunda değil. Olamaz. Şimdi şu an kendim oyunda mıyım? Ona bakalım. Bak yine okulda mıyız? Bu sıkıcı yerde. Demiştim. Bu müdürün gel kafasında. Bas gaza D S bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Oylar vurur durtalar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Güncelleme efsane olacak. Şu gördüğünüz karar bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Üç tane yol gelecek. Birinde Strawberry Elephant, birinde Ejderha, birinde de Six Seven geliyor. O kadar. Diyorum. Yani çok değerli şeyler geliyor. Siz de bu güncelleme yetişmenizi istiyorum. Arkadaşlar. Güncelleme gelince video yeni atacağım. Hadi bay bay.